Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Instagram'da takipçimi nasıl arttırabilirim, hesabımı nasıl büyütebilirim, keşfete nasıl düşebilirim diyorsanız, bu tarz sorunlarınız varsa ve hesap büyütmekte yandan bir destek araç istiyorsanız videoya hoş geldiniz. Ziamedya.com burada devreye giriyor arkadaşlar. Ziamedya.com binlerce platforma hizmet sağlamaktadır. TikTok, YouTube, Instagram, Twitter ve benzeri platformlar. Ziamedya.com hiçbir şekilde şifrenizi istemez. Güvenliğiniz her zaman önceliğinizdir. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar, hesap oluşturup bu videoyu yorum yapan 5 şanslı kişiye 1000 takipçi hediye ediyoruz. Sen de hesabını oluşturup bu videoyu yorum yapmayı unutma. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Ziya Medya'nın ana sayfasındayım. Ziya Medya birçok platforma hizmet sağlıyor. Dilediğiniz kategoriyi seçip pakete ekleyip inceleyebilirsiniz. Sitemizin linkini açıklamalar linkine bırakıyorum. Daha detaylı incelemek isteyen olursa web sitemizden inceleyebilirsiniz. Sitemizdeki ürünler burada yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi Instagram hizmetlerine tıklıyorum. Önümüze birçok kategori açılıyor arkadaşlar. Ben Instagram takipçi istediğim için Instagram takipçi seçiyorum. Siz paketleri daha detaylı inceleyebilirsiniz. Kategoriyi seçtikten sonra önümüze paketler açılıyor arkadaşlar. Ben şu anda rastgele bir paket seçiyorum. Ama sipariş aşamasına geçmeden önce yapmamız gereken bir Instagram ayarı var. Instagram ayarlarına giriyoruz. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Arkadaşlarını takip et ve davet et seçeneğini tıklıyoruz. Bu butonu kapatıyoruz. Şimdi sipariş aşamasına geçebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi ben şu anda rastgele bir paket seçiyorum. Az önce yapmış olduğumuz Instagram'ını bize gösteriyor. Bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Önemli bir detay. Kullanıcı adımızı buraya yazıp onaylaya tıkladıktan sonra sonraki sayfada bizden bilgilerimizi istiyor. İsim, soyisim, e-posta adresi, telefon numarası tarzında. Bilgilerimizi güvenlik sorunlarına karşı dikkatli bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Ondan sonra açılan sayfada ödeme işlemlerini tamamlıyoruz. Arkadaşlar bu kadar basit. Keşfete düşmek isteyenler, hesabını büyütmek isteyenler, takipçi kasmak, beğeni kasmak isteyenler, hesabını büyütürken yandan bir destek arayanlar ziamedya.com tercih edebilirsiniz. Sorunsuz güvenli bir alışveriş sağlar. Hiçbir şekilde şifrenizi istemez. Güvenliğiniz her zaman önceliğinizdir.